Herkese uğradın sen, bana küsülü müsün? Birçoğuna göz kırptın, bana yeminli misin? Ben senin aşkın ile kavrulurken burada, ey şehadet sen bana neden nazlar edersin? Ey şehadet sen bana neden nazlar edersin? Bilsem ki ne zamana denk gelecek o gelişin, damat gibi hazırlanıp güzelce süslenirdim. Kanımı toplardım tam fışkıracağı yerden. Ey şehadet çabuk gel, bana getir müjdeni. Ey şehadet çabuk gel, bana getir müjdeni. Ahde sadık olanlar evliya
Çok kardeşimiz şehit oldu. Allah hepsine rahmet etsin. Eski dostlarımızdan yani çok az insan kaldı. Çoğu şehit oldular. Belki bizler numuneyiz onlardan kalan. Biz de yaşayacağız mı kalacağız mı Allah biliyor.
haz ile kokladılar. Gerçi her isteyene nasip olmadıysa da, duam şudur Rabbimden, nasip olsun bana da. Nasip olsun ya Rabbim bu aşkla yananlara.
Ebu Ubeyde bu topraklarda, Allah onu sabit kılsın, bu topraklarda ölecek inşallah.
İnşallah.
Allah subhanahu ve teala ayağını kalbini kaydırmasın. Allah'tan temennim budur. Yani niceleri helak oldular bu yolda. Allah bizi helak etmesin.
Amin.
Allah son nefeste yani tevhid üzere, cihat menheci üzere canını aldıklarından etsin bizi. Yani daha ve benzeri nice şeyhlerimiz, en son bir tane yakın kardeşim, Mısırlı bir tane şer'i bir kardeşim, güzel bir kardeşim. Allah için çok sevdiğim. Musul'da şehit oldu. Bacılarını kurtarmak için, kardeşlerinin çocuklarını çıkarmak için, şehit kardeşlerinin emanetlerini Rafizi müşrikler ellerini uzatmasın onlara diye, muhasara tamamlanıp da kafirlerin esir düşmesin diye bu devletin çok önemli şer'ilerinden bir tanesi safın önünde şehit oldu.
Allah.
Onunla beraber kadı olan belli bir birimin genel kadısı olan bir kardeş, gene yakın dostumuz şehit oldular. Allah'ın kaderi, normalde beni de götürecektiler yanlarında.
Ee, ben bir işimi halletmek için makardan çıktığım sırada beni aramışlar. Acil olduğu için de onlar çıkmışlar. Ee, acil çıkmaları gerektiği için bana ulaşamadıklarından dolayı beni almadan çıkmışlar. Belki ben de onlarla beraber şehit olmuş olacaktım ama Allah bugün dilemedi. Şüphe, şüphe yok ki Allah kader onun elinde. O ne takdir ettiyse o olacak. Allah'tan temennim bizi safın önünde Abdullah İbni Mübarek radıyallahu anhu gibi hem fakih olup hem de safın önünde gece gündüz at sırtında kılıç kuşanan o süvariler gibi Allah bizi kılsın.
Ey şehadet çabuk gel, bana getir müjdeni. Ey şehadet çabuk gel, bana getir müjdeni.